Korkmadım. Erkek gibi yaşadım. Gene de yaşarım. Gene de korkmam. Anladınız mı? Yok gitmiş. Adam değil, adamların yedi ceddi gelsin. Siz beni ne sanıyorsunuz lan? He? Hayırdır?
Buyurun buyurun. Merhaba. Çayımız da var. Üşümüyor musun kız?
Hadi kumpir. Yok ben oynadım.
Masanız hazır, buyurun, hoş geldiniz.
Yok ben oynadım ya.
Masanız hazır derken davet mi ediyorsunuz yani? Gerçekten. A'dan Z'ye her şey sizden mi yani? Adam masanız hazır diyor sanki.
Benim Allah'tan inşallah bu kayıtları alıyorlar. Ben kızlara dedim kayıt alın, inşallah alıyorlar.
Burada. Nerede?
Kızlar benim Allah'tan başka hiç kimseden korkum yok. Anladınız mı? Ben şu ana kadar dimdik ayakta durmuşum. Bak dimdik ayakta durmuşum. Hiç kimseye ne maddi ne manevi boyun eğmemişim. Tamam mı? Çiğdem abla teşekkür ederim kurban verene.
Buradan anne.
Ee, bu saatten sonra da ben kimseden korkmam. İsterlerse buraya adam yıksınlar. Anladınız mı? Gene korkmam. Yemin ederim gene korkmam.
Ya sen de ne söylemişsin be?
Ben, bir dakika.
Yeter be.
Ben erkek gibi kadınım ha. Ben kimseden korkmam.
Kime ne?
E diyor Çiğdem abla sağ ol aşkım benim.
Zaten cimrinin önünde gidersin istediğin.
Hepinizi o bozaya kurban ederim. Anladınız mı? Kendime eğlendim, stres attım biraz ama boş yapmayın, defolun.
Hele gel
Zorunuza gidiyor insanların beni savunması. Oh. Kimse sahipsiz değil. Siz milletin namusuna söyler, laf söylerseniz millet de gelir sizin namusunuza laf söyler.
Kurban ettin gene.
Ben
Ya şu oyuncakları bir saat kavga çıkacak.
Sus.
Kız duymadım, söyle.
Duyma.
E ne olacak, bir daha söyle.
Anne.
Benle uğraşmayın. Kızlar gelip burada laf söylüyorsunuz. Bak ben kimseyi birbirine düşürmedim. Bir Esra ben kimseyi aradım mı? Bak Allah benim belamı versin ki. Size yemin ederim ben kimseyi arayıp gel beni savun demedim. Kendisi izlemiş savunmuş. Benim haberim yok. Ama onlar bana sataştılar. Onlar beni sahipsiz görmüşler. Anneliğime, namusuma, şerefime, her şeyime laf söylüyorlar. Ayıp değil mi? Adamlar yayın açıp bir kadını konuşuyorlar. Onlar konuşursa millet de onlara öyle söver. Onlar başlattı. İnkar etmeyin, bak doğruları konuşun. Bak doğruları konuşun. Onlar başlatmadı mı kızlar? Onlar bana sataşmadı mı? Benim haberim bile yok, adam çıkmış beni savunmuş. Kendileri başlatıyorsa tabii ki cevabını alacaklar. Yani ne bekliyorlar? Roş teşekkür ederim Roş. Bu Abdi ne istiyor benden?
Şey istiyor o oyuncağı.
Ya cani dönüşte alırdık dedin.
Ne istiyorsun?
Tamam ya Allah gel başka yerde de var.
Şu adamdan alalım gel.
Gel Allah.
Onlar kötü kötü.
Gel o girişte. O adamınki de Esra yumuşaktı, kırık kırılacak gibiydi.
İstediğim yok.
İstediğim
Gel buluruz, gel var.
Yoldan alalım.
Buradan bak ta- tavşan.
Gel bak karşıda var.
Kocaman vücudu minicik alıyorsun.
Al bak var. Bak karşıda.
Hayır buradakiler bok gibi, ben bakmıştım. Anne.
Abla bu kılıfçıyı hatırlıyor musun? İstanbul'a ilk geldiğimizde gel.
Biri demiş ki kaç geliyor. Valla ben hayatta kaçmam. İsterlerse buraya bin tane adam yıksınlar.
Hala konuşuyorsun ya.
Ne istiyorsun gel.
Ne istiyorsun benden Abdi?
Ben de kötü almıyorum bakmıştım.
Ne istekleriniz bitmiyor? Sizi çıkardım.
Çıkarttın da hiçbir şey yapmadın.
Gel bana söyle.
Tamam ne istiyorsun annem? Gel al, gel al beğen.
Hayır burada yok işte, ben bakmıştım.
Düzgün bak, gel düzgün bak. Gel düzgün bak.
Yok burada.
Tamam düzgün bak, bir sürü var.
İyi bak gel.
Bir sürü var, baktım ben.
Domates adam istiyor, domates adam.
Annem düzgün bak.